Masası Özel'den merhabalar sevgili Bursasporlar. Bugün yanımızda Divan Başkanlık Kurulu Başkan Adayı Saffet Akarsu var. Saffet Bey hoş geldiniz diyeceğim ama Saffet abi diyeyim ben size, eskiden beri tanıyorum Saffet abi.
Tabii, çok memnun olurum bana abi demenden.
Saffet abi öncelikle hayırlısı olsun diyelim.
Tabii ki. Teşekkür ederim.
Divan Kurulu Başkan adaylığınızı açıklayan isimlerden birisiniz. 3 aday vardı bildiğimiz gibi.
Evet. Evet.
Yarın da bir genel kurul var. Genel kurul öncesi sizinle bir şöyle bilgilendirme açısından bir toplantı gibi diyelim. Bir abi kardeş, bir dost sohbeti gibi diyelim. Öyle bir program yapmak istedik. Öncelikle bir neden aday oldunuz, listenizdeki isimler, bunları bir açıklayabilir misiniz Saffet abi?
Şimdi sevgili Adnan kardeşim, sen beni iyi tanıyorsun tabii. Ben bu kulübün 1973 yılından beri üyesiyim. Aynı zamanda divan kurulu üyesiyim. Bir dönemde Levent Kızıl kardeşimle yöneticilik yaptık. O dönemde de ben icra kurulu başkanıydım. Kulübümüzün biliyorsunuz o dönemlerde bu kadar gelirleri hiç yoktu. Yani yok spor totoymuş, yok televizyon gelirleri falan yoktu. Yani yöneticilere mahkumdu. Tabii biz geldik şükür şampiyon kadronun altyapısını biz hazırladık. Bizden sonra da rahmetli İbrahim Yazıcı'ya buradan mekanı cennet olsun.
Evet.
Bu Anadolu devrimini, şampiyonluğu getirmek ona nasip oldu. Bursaspor'a nasip oldu diyelim. Tabii ondan sonrası Bursaspor'da tufan oldu biliyorsun.
Evet, maalesef.
İbrahim Yazıcı sonrası maalesef hiç istemesek de bugünlere geldik.
Geriye giden bir Bursaspor gördük.
Şampiyon olmuş bir Bursaspor'un Süper Lig'den hele ki 5 büyük şehirden biri olan, sanayisi olan, yani taraftarı olan, altyapısı olan Bursaspor'un bu ligde yeri hiç yok. İnşallah layık olduğu Süper Lig'e en kısa zamanda çıkacaktır, ona inanıyorum. Neden aday oldun diye soruyorsun sen bana Adnancığım. Neden aday oldum? Sizin de bildiğiniz gibi divan son yıllarda artık maskara olmaya başladı. Alay konusu olmaya başladı. Hiçbir yetkisi yok. Yok divanmış, yok kanepeymiş, yok çek yatmış filan.
Evet, öyle sert tepkiler var divana.
Bunlar benim canım, evet benim içimi acıtıyor. Yani bir divan olmaz yani. Ya İstanbul kulüplerindeki divanlara baktığın zaman yetkili yani. O zaman şimdi biz Anadolu devrimini gerçekleştirmiş Bursaspor'un divanı bu mu? Buna mı yakıştırır? Ya ben bir dönem adayım. İkinci dönem aday olmam. Bir dönem divanı layık olduğu yere, noktalara getirip bayrağı teslim edeceğiz. En iyi şekliyle.
Bu tüzüklü olmaz. Biz tüzüğü İstanbul kulüplerindeki gibi gerçekten divanın yetkisi olan, yönetime yol gösteren bir divan yapmamız lazım. Onunla ilgili altyapısı hazırlığımız var. Şükür. Sonra biz bakın 700 küsür tane divan üyesi var. Ya 268 kişi oy kullanıyor. Bu acıdır yani.
Evet.
Bu olayı da çözeceğiz. Böyle olmaz. Bizim kurucularımızın hiçbiri divana niye gelmiyor? Çünkü divan artık işlevini bitirmiş oldu. Olmaz yani. Onun için biz ayrıca bir şey daha yapacağız. Benim olmazsa olmaz 41 yılını doldurmuş 41 kere maşallah diyeceğimiz divan üyelerimize kulübe daha fazla sahip çıkmaları için bir yüksek divan kurulu oluşturacağız divanın içinden.
Hı hı.
Yüksek divan olursa o işte gelmeyen eski abilerimiz, kurucularımızı o divan toplantılarına getiririz. Bize bilgilerini aktarırlar. Ana divanda da bunları konuşuruz. Yani divan artık işlevini bitirdi. Onun için bakın yani 268 kişi geliyor. Yani böyle değil. İstanbul'daki kulüplerde böyle mi? Onun için yani biz bir de ben bir şey daha yapmak istiyorum. Artık kulüpte her gün mahkemeler bilmem ne bu olmaz. Biz eski başkanlarımızı bir masa etrafında bir kere toplayacağız. O bir masa etrafındaki başkanlar bugün hiçbir yere gelmiyor. Bunlara bir araya getirmeye çalışacağız. Ben getireceğime inanıyorum. Kulübe sahip çıkma ve bırakın taşı burada dökün bu masada eteklerinizdeki. Ondan sonra Bursaspor'a sahip çıkın diye bu şeyleri o hale getirmeye çalışacağız. Yani başkanları bir şekilde bir araya getireceğiz. Kulüpte başkanlık yapmış kişileri. Küslüğü kaldırmak istiyorum. Beyaz sayfa açmak istiyoruz biz Bursaspor'da.
Saffet abi dediğiniz gibi ben baktım Haziran listesinde ilk 20 isim arasında sadece iki isim oy kullanabiliyor. Yani en eski üye bunlar.
Evet. Evet.
Dediğiniz gibi böyle bir artık
Evet, biri Kadri Şenkaya, diğeri Erol Yadigar.
evet doğru diyorsunuz.
Yani İdris Gerçeker var bir de abimiz.
İdris Gerçeker evet. Hı hı.
Ya nasıl bir, yani böyle bir şey olabilir mi? Ben şimdi getirip şöyle kaldıraydım. Kırmızı sayfalar lan utanmamız lazımdı.
İlk sayfa komple neredeyse hemen hemen kırmızı gibi.
Ya birinci sayfa, ikinci utanmamız lazım.
İkinci sayfa da evet geriye gittikçe maalesef.
Yani bu Bursaspor'a yakışıyor mu? Bu Bursaspor'a yakışmıyor. Biz bunun mutlaka çaresini bulacağız. Yani bu kırmızı sayfayı biz beyaz sayfaya çevireceğiz. Yani olmazsa olmazımız bu.
Peki o zaman yönetim kurulu listenizdeki isimleri bir tanıyabilir miyiz?
Onları da vermeden önce bir de mesela tribünlerle yönetim sürekli didişme halinde. Divan bu yönetimle Tribün taraftar gruplarıyla aradaki köprüyü sağlayacağız biz. Mutlaka sağlayacağız. Çağıracağız kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı. Gelin bakalım. Sizin isteklerinizi bize söyleyin. Siz yönetime saldırmayın. Biz divan olarak sizin isteklerinizi alalım. Şimdi yeni yönetim, Emin kardeşim gel, Emin'cim bakalım arada toplantı yaparız. Bak taraftarın böyle istekleri var, şu var. Onları da yerine getirmeye çalışırız. Ama makul olan istekleri. Taraftar bilmeden her isteğe sahip çıkmayı olmaz. Onun için benim listemdeki isimler çok tecrübeli 3 dönem bu İbrahim rahmetli yazıcıyla beraber de çalışmış Mümin Pekcan var.
Mümin abi, evet biliyorum.
Alper Öncel var. Ahmet Sarılar var. Zeki Saygılı var. Ondan sonra İlyas Kaya var. Erdem Aydın var. Kim var?
Erkan Derindere, Salih Garip, Mehmet Çılgın.
Erkan Derindere var. Salih Garip var. Mehmet Çılgın var. Biz bu yönetimi yaparken bakın o yönetim tamamen şaibesiz bir yönetim. Hiçbir kulübün üyesi olmayan kişilerden ben yönetim teşkil ettim. Yani zaten taraftarımızın ısrarla kızgın olduğu işte diğer kulüp üyesi kişilerin bizim listemizde yok yeri. Yani biz gerçek Bursasporlar olarak liste yaptık. Yani öz Bursasporlardan oluşuyor benim listem.
Şimdi sosyal medyadan gelen birkaç da yorum var. Furkan Sarıcıoğlu mevcut başkana destek olacak mısınız şeklinde.
Kime? Mevcut başkana.
Siz zaten az önce de açıkladınız, bir görüşme gerçekleştireceğim diye.
Evet, mevcut başkan Emin'in başarılı olması lazım. Çünkü niye başarılı olması lazım? Biz bu taraftar grupları Emin'i istiyor, istemiyor, böyle şey olmaz. Şu an kulübümüzün başkanı Emin Adanur. Biz sonuna kadar Emin Adanur'a destek olacağız. Ha desteğimizi şöyle bir şey daha açıklayayım. Biz şayet seçilirsek, seçileceğimize de inanıyorum. Ben Bursa'nın adayım, bu divanın adayıyım. Biz Emin kardeşimize diyeceğiz ki Emin gel kardeşim, çıkar bakalım şu kimin alacağı var eski yöneticiler filan. Bunların hepsini bir liste alacağız. Ondan sonra bir komite kuracağız. Ben yöneticilik dönemimde İcra Kurulu Başkanı olarak bir komite kurduk ve Bursa'da ne kadar bir iki kişi hariç isimlerini vermek istemiyorum. Kimin kapısına gittiysek alacaklarını bağışlattık kardeşim. Biz bu şekilde yönetimin arkasında olacağız. Ben gerekirse kapı kapı kimin alacağı varsa gideceğim. Bu Bursaspor'u artık ayaklandırmamız gerekir.
Yani siz oturan bir divan kurulu olsun istemiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Yok yok, ben öyle divan kurulu zaten yapmam. Yapacak olsam daha önce beni tanıyanlar bilir. Ben masaya yumruğu vuran, yani pısırık olmayan, öyle Yani susan bir divan başkanı olmam. Sen de beni iyi tanırsın. Ben öyle son lafı ilk söyleyen, hiç gevelemem. Ben içimdekini dışıma söyleyen bir adam biliyorsunuz. Yani divandaki toplantılarda, yöneticilik döneminde beni bütün Bursa biliyor. Yani beni bütün Bursa bildiği için bu divan ya benimle gerçek hüviyetine kavuşacaktır ya da bilemiyorum artık ne olacaktır.
Peki Saffet abi, divan kurulunun yetkilerini nasıl buluyorsunuz? Yani divan kurulunun yetkileri hangi sınırlar içerisinde olmalı?
Divan kurulunun şu an yetkileri, divan kurulu Bursaspor'a divan kurulu oluşturulurken yetkileri çok fazlaydı. Gerçek yetkiler vardı. İstanbul kulüplerinde olan yetkiler bizde de vardı. Fakat işte gelen yönetimler tüzük kurultaylarıyla bu yetkileri hep kıstılar. Niye? İşte yok divan bize karışmasın. Yok yani susturuldu. Divanın şu an yetkisi yok ama biz o yetkileri tüzük kurultayı yapacağız. Yönetimle de görüşeceğiz. Bursaspor'un da tüzüğüne, divanın da tüzüğüne, hatta vakfın da tüzüğünü bir bakacağız. Bu üçlü koordineyi yapacağız. Yani biz divan kurulu olarak vakıftan uzak kalamayız. Biz Bursaspor'dan da uzak kalamayız. Biz Bursaspor'dan ayda bir toplanan, 3 ayda bir toplanan divan kıyıda dur. Ne o? Protokol. Benim protokolde işim yok. Ben yani şeref tribünde protokolüm olsun. Şeyde protokol yok. Benim öyle bir derdim yok yani. Benim protokolla ilgili bir derdim de yok. Benim derdim Bursaspor. Tek derdim Bursaspor. Zaten tekrar ediyorum. Ben kesinlikle 3 yıl için aday oluyorum. İkinci 3 yıla falan aday olmam ben. Bunu herkes bilsin. Ben ya gel o 8, 9 yok öyle bir şey. Ben bir dönemin adayım. Bir dönemde bu divan hangi noktaya getirilebilecekse en üst seviyeye getireceğiz ve divanı teslim edeceğiz.
Peki Bursaspor Vakfı ile ilgili görüşleriniz nelerdir? Bununla alakalı bir açıklamalarınız olmuştu. Tacere Akseki'de Bursaspor Vakfı geri alınabilecek mi şeklinde bir soru sormuş.
Ne dedim demiş, bir daha sorar mısınız?
Bursaspor Vakfı geri alınabilecek mi demiş. Yani vakıfın durumunu herkes merak ediyor ama kimsenin de bilgisi yok aslında tam anlamıyla.
Evet. Vakıf geri alınabilecek mi derken herhalde bu soru biraz esprili. Vakıf tabii o arkadaşımın dediğine göre Bursaspor Vakfı fan kulüp gibi olmuş. O soruyu soruyor herhalde. Ben Bursaspor Vakfı Ali Ay döneminde, ben Ali'yi karalamak için söylemiyorum. Ali Ay döneminde vakıfı yeni üyeler alındı. Bu üyeler alınırken kimseye sorulmadı. İşte Ali Ay'ın yanında fan kulüpten Ali Ademoğlu olduğu için Ali Ademoğlu da girdi. Aslında vakıfın siz senedine bakarsanız vakfa girişler 100 bin liraydı. Nasıl üye oldular? Peki kimseye sordular mı? Ben o vakıftaki arkadaşların hepsinden çok eski Bursaspor üyesiyim. Bize de hiç demediler ki vakfa üye alıyoruz. Abi veya arkadaşım sen üye olur musun? Vakıf bir nevi ele geçirilmiş ama biz bu vakfı bu şekilde arkadaşın sorusunun karşılığı Bursaspor'a alırız. Bursaspor'un olur vakıf. Ki şahısların vakfı olamaz. Vakıfla ilgili başka bir şey daha söyleyeyim. Vakıfın bugün zannediyorum ikinci, birincide toplanamadılar. Seçimi olacak.
Evet.
Şimdi bir gündem yapmışlar. Gündemde benim içimi acıtan bir şey var. Gündemde diyor ki yönetim ve denetim kurulu üyelerine verilecek, bakın dikkat edin, üyelerine verilecek huzur hakkı ücretinin tespiti. Ya arkadaşlar şaşılacak gibi. Ya bu arkadaş yöneticileri veya vakıftaki yönetici arkadaşlar yani bunu para karşılığı mı? Huzur hakkıyla mı yapacaklar? Veya daha önce başka yaptıkları Bursaspor'da yöneticilik yaptılar. Yani bunlar hep bir beklenti içinde miydiler? Ben şaşırıyorum, merak ediyorum. Ve ondan sonra geliyorsunuz böyle bir... Şimdi Galip Sakter kardeşimiz şöyle deseydi. Bursaspor Vakfı Yönetim ve Denetim Kurulu üyelerinin hiçbir ücret ve bedel almadan çalışmalarının onaylanması diye gündeme yazaydı. O zaman benim söyleyebilecek bir sözüm olmazdı zaten. Yani o zaman da biz saygı duyardık. Ama böyle bir gündeme maddenin yazılması bile abesle iştigal. Onun için bu zihniyetin divana üyeler tarafından seçileceğine zaten inanmıyorum. Ya işte imaj düşürülüyor. Efendim burası fan kulüp mü deniyor? Bursaspor, yani vakıf öyle. Şimdi divana da bakıyorsun karşı listeye. Sen ben bizim olan yani fan kulübün de divanı ele geçirecek diye bize duyumlar geliyor. Biz ona müsaade etmeyiz şükür. Ben onun sözünü garantisini veririm yani.
Peki Saffet abi, seçilmeniz durumunuzda projeleriniz nelerdir diyecektim ben size. Hanife, görseller vardı. Onları ekrana alabilir miyiz acaba? Onların üzerinden de bir konuşalım.
Tabii.
Şimdi evet.
Şimdi şöyle bir görsel var Saffet abi. Bence gayet şık.
Şimdi biz bu görseli laf olsun diye oraya koymadık. Bu görselin projeleri de burada. Yani bu projeler, yani resim çekip işte ben laf olsun diye proje sunmam. Benim bilen bilir. Bu projenin burada bütün oda katı hepsi var. Bu proje niye yaptık? Şimdi hep daha önceleri vakfın bir odası bile yoktu Özlüce'de. Şimdi bir oda verildi ama yani divanın iyi bir binası olsun istiyoruz. Divanın binasının altında bir store mağazası olsun. Orada Bursaspor ürünleri satılsın. Şehir merkezinin ana arteri üzerinde olsun. Bunun üst katında bir lokal olsun. Bu lokale gelip gazeteci arkadaşlar, divan kurulu arkadaşlarımız bir çay kahve içebilsinler. Çok eski yıllarda Bursaspor'un lokali vardı. Onlar hep gün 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 bitti. Biz bu projemizi hayata geçireceğiz. Bunun alt katı store, üst katında lokal ve bir yönetim odası. Hatta yanına bir de divanın haricinde Bursaspor Yönetim Kurulu için de bir oda yapacağız.
Şu da Bursa Store'la alakalı değil mi?
Evet.
Tam.
Aynı bu benim projem.
Peki divan kurulu görseli var. Divan kurulu binası ile alakalı. İki görsel vardı Hanife.
Evet.
Onları da alalım. Saffet abinin açıklamalarıyla birlikte.
Yani bu bir bütün, yani bu proje bir ayak. Evet, bu aynı projenin başka görseli. Biz Bursaspor'a yakışan bu projeyi hayata mutlaka geçireceğiz. Bursasporlularla, yönetimle hep beraber oturacağız. Bunu hayata geçireceğiz. Bu Bursaspor için olmazsa olmaz. Çünkü hep Özlüce'de olmaz. Orada spor yapılıyor. Biz oraya yukarıya gerekirse bir oda vakfa, bir oda yönetim kuruluna, bir oda divan kuruluna yapacağız. Ve burada bir araya gelebileceğiz. İstişareyi daha yapacağız. Özlüce spor olarak, sporcu olarak onlar şey yapsınlar.
Kulübün yönetim organlarının genelde Timsah Arena'ya geçme gibi arada böyle konuşulan projeleri falan oluyor.
Yok.
Sizin Timsah Arena ile alakalı bir görüşleriniz var mı?
Var. Timsah Arena ile ilgili görüşlerim şu.
Bilginiz.
Ben içim acıyor. Timsah Arena hala Timsah Arena olamadı.
Evet.
Yani Timsah Arena'nın biz de seçildiğimizde yine yönetimle istişarede bulunarak orada da onlara yardımcı olmaya çalışacağız. Atıl vaziyette bir olmaz. Ben en azından Anadolu'daki statlara gidiyorum. Altlarında kafeleri var, efendim bir yığın şeyleri. Bizimki atıl duruma geçti. Yani neredeyse yıkılacak. Ya biz daha stadı açmadan Stadımızın altından verim almadan ama projede tabii yanlışlıklar vardı. Onları da düzeltilmesi için yardımcı olup biz oranın da iyi bir hale gelmesi için yönetime görüşlerimizi paylaşacağız. Oranın da bir an önce 7/24 yaşanılabilir bir timsah arenı olması için biz divan olarak elimizden gelen her şeyi yardımı yapacağız.
Gökhan Tamaç başkanlık yolunda başarılar dilerim demiş. Metin öğretmen, İnegöl'de öğretmenlik yapan bir sevgili Bursasporlu dostumuz var. O da iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyorum.
Bursaspor için hayırlı olan olsun. Divan yetkileriyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Değişiklikler olacak mı? Devamını gene okuyayım. Yönetimle işbirliği noktasında atılacak ilk adımlar nedir? Borçlarla ilgili girişimleri duymak güzel. Peki süreç hemen başlar mı demiş. Ve en son olarak da bu projelerin finansmanı nedir diye şeklinde bir sorusu var.
Hangi projenin finansmanını Bursalılarla biz divan olarak, yönetim olarak oturacağız. Bunu Bursalılarla bu projeyi yapacağız. Ya bu proje olmazsa olmaz. Bir yani borçlarla ilgili biz seçildikten kısa süre sonra hemen az önce ifade ettim. Yönetimden borçlar listesini alacağız. Kimlere ulaşabilirsek az önce ifade ettim. Ben alacaklıların kapısına gidip herkesin komisyon arkadaşlarla kurup onları bağış haline getireceğiz.
Peki İdris Sevinç yönetimiyle hiç görüştünüz mü veya İdris Sevinç'le, yani onların yaşadıkları sıkıntıları dinlediniz mi?
Ben İdris abim benim abim.
Ne gibi problemler yaşamışlar kendileri?
Divan Kurulu Başkanlığından önce. O benim çocukluğumdan beri abim. İdris abiyi yeni tanımıyorum ben. İdris abiyi ta diyebilirim ki 10 yaşından beri tanırım İdris abimi. 9 yaşından. Ben Bursalıyım. İdris abimle görüştüm. İdris abimin elinde de bu yetkisizliğin için çalışmalar yapılmış ama hayata geçirilememiş. İdris abi dedim ki o dosyayı ben sana dedi seçimden sonra kazanırsan hukukçuların çalıştığı dosyayı vereceğim. Biz o dosyayı İdris abiden de alacağız. Daha sonra İdris abinin de fikirlerini her zaman bütün Bursalıların biz fikirlerini alacağız. Yani biz kendi başımıza yönetmeyeceğiz. Doğru fikirleri İdris abi bize onu sunacak. Biz de ona kendi hukukçularımızla bakacağız. İlave edeceklerimiz varsa ilave edeceğiz, kaldıracaklarımız ama Bursaspor'a yakışan divan tüzüğünü mutlaka ama mutlaka hayata geçireceğiz.
Peki yarın da divan kurulu seçimi var.
Evet.
Gerçi katılımın az olacağını söylemiştiniz. 200, 267 kişi mi demiştiniz?
268 kişi ama ben 268 kişi de gelmez. İşte bu acıdır yani.
Kaç kişi gelebileceğini tahmin ediyorsun? Yani 200 civarı.
O civarda olabilir. Evet.
Yeni kongre üyeleri, yani yeni divan kurulu üyeleri var.
Evet. O da 268'in içinde onlar.
Genelde onların katılımı olacak herhalde, değil mi?
İnşallah 268 kişi de katılır. Biz de seviniriz ama bu arada benim geçmiş olsun diyeceğim gelemeyecek üyeler var. Covid olan var, hasta olan var. Yoğun bakımda yatanlar var. Behçet Orhan abimiz var.
Evet, hepsine geçmiş olsun diyelim.
Behçet Orhan abimiz yoğun bakımda yatıyor. Çok severim. Ona da buradan geçmiş olsun diyorum. Ailesine de sabırlar diliyorum. Biz keşke 268 kişi de gelebilse ama hastalarımız var, şeylerimiz var. Bu Covid döneminde rahatsızlananlar var. En yüksek katılımın olmasını diliyorum yani.
Peki o zaman son olarak Saffet abi, yani camiaya vermek istediğiniz mesaj var mı? Yarınki kongreden önce son olarak burada ve ilk olarak burada alalım mesajınızı.
Şimdi camiaya benim mesajım şu. Özlediğiniz divanı görmek istiyorsanız doğru aday benim. Bunu ben kendim olduğum için değil, kamuoyuna şey yapın. Ben ne fan kulübün üyesiyim, ben ne başkasının üyesiyim. Ben Bursaspor'un üyesiyim, Bursa Divan Kurulu'nun üyesiyim. Bursaspor'un mahkeme kapılarında sürünmesine karşı olan bir üyeyim. Ben sen bizim oğlanın üyesi değilim. Bir grubun da üyesi değilim. Ben Divan Kurulu'nun bunu göz ardı edeceğine inanmıyorum. Benim sandıklardan benim sarı oy pusulam, sarı oy pusulasının sandıklarda patlayacağına inanıyorum ben. Yani gerçek Bursasporlular Saffet Akarsu ve ekibini seçecektir. Buna inancım sonsuz. Onun için camiaya şimdiden benim mesajım güçlü Bursaspor, güçlü divan, güçlü vakıf diyorum. Teşekkür ediyorum.
Hayırlısı olsun diliyoruz yarın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrardan başarılar diliyorum Saffet abi.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Değerli Bursasporlular, biz yarın Antalya'da olacağız. Bursaspor'un 19 maçlarını canlı yayınlayacağız biliyorsunuz. Perşembe akşamı Çağlar Ergin'le saat 9'da Antalya'dan bir canlı yayın gerçekleştireceğiz taktik masasında. Orada da Divan Kurulu'nun zaten seçim olmuş olacak. Sonrasında Bursaspor'la ilgili gelişmeleri, Bursaspor'u 19 takımı ile ilgili gelişmeleri konuşacağız. Hepinize iyi günler diliyoruz.
Teşekkürler.